Günaydın, ben Figen, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir cuma gününden hepinize selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz nasıl? Bugün haftanın son iş günü biliyorsunuz. Benim de son iş günüm. Bu sabah biraz geç uyandık. Oğlum henüz uyanmadı. Saat dokuz buçuk, inanabiliyor musunuz? Yatıyor. Ben de dokuzda kalktım. İşimin başına geçtim. Bilgisayarımı açtım, çalışmaya başladım. Ee, o arada da size bir günaydın demek istedim arkadaşlar. Hepimize kolaylıklar diliyorum. Ben yerime geçiyorum. Oğluşum kahvaltısını ediyor. Onlar başlamışlar. Anneciğim mama mı yiyorsun sen? Kahvaltını ettin mi anne? Sabah çok acıkmıştı. Çok ağlıyordu <laughs> açım diye. Ne oldu anneciğim? Tamam, sana cici açayım. Ben de kendime bir çay alayım. Tamam mı aşkım? Tamam anneciğim, bekle. Bekle. Kahvelerim oldu. Bu çift camlı bardaklar kahveyi asla soğutmuyor arkadaşlar. Yazın ya da kışın sıcak sıcak içebiliyorsunuz. Biraz damlattım. Evet. Kahvemi alıyorum ve bir keyif sonrası iş.
Bana afiyet olsun. Şimdi oğluma yemek hazırladım. Dün çıkardığım köftesini kızarttım. Ee, yanına biraz erişte haşladım. Böyle güzelce onu da üstüne zeytinyağıyla nane koyarak soteledim. Yanına bir kaşık yoğurt çıkardım. Şimdi mamasını yiyor oğluşum. Öğlen yemeği. Öğlen de değil gerçi, saat e, üç buçuk. Bu bunun öğleden sonraki öğünü. Köfteden çok yemedi. Biraz tadına baktı. Ee, ama erişteyi seviyor. Zor bela yediriyoruz işte. Evet, bir öğleden sonra molasında Karan makinamızın içine dalmış arkadaşlar. Oğlum, bulaşıklarımı yerleştiriyorsun sen anneciğim. Ne yapıyorsun? Bu aralar en çok sevdiği şey makineyle uğraşmak. Böyle tabakları falan çıkarıyor, yere atıyor. Kaşıklarla oynuyor. Karan, ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Kırma kırma anneciğim. Tek meşgalemiz bu. Bize biraz mantı yapmış ablam. Şimdi bundan böyle bir tabağıma alıp biraz tadacağım. Çok acıktım. Sonra da işimin başına. Karan da burada makinenin içine girmeye devam ediyor. Arkadaşlar, an itibariyle saat sekiz. Benim işim bitti. Şimdi bilgisayarımı kapadım. Ee, saçımı başımı bir toplayayım. Üstüme bir tişört geçirdim. Ee, dışarı çıkacağız şimdi. Karan'a biraz hava aldıracağım. Ben de biraz hava alayım. Evde yapılacak çok işim var. Döndüğümüzde de onları hallederiz. Banyoyu toparlayacağım. Giysi odası dağılmış. Çamaşırlar var yıkanacak. Duş alacağım. Şöyle toplayalım saçımızı. Ee, bir de duş alacağım. Ama şimdi beraber bir dışarı çıkalım. Nefes alalım, hava alalım. Döndüğümüzde de işleri hallederiz inşallah. Ee, nasıl olsa bugün cuma. Şevket bugün geç geliyor. Arkadaşlarıyla buluşması vardı. Bayağı geç döner. Hava çok güzel arkadaşlar. Günlük güneşlik. Bu saatleri çok seviyorum. Şahane. Peki havanın güzelliğine ne diyorsunuz? Ne kadar güzel. Ilık böyle güneş de vuruyor. Çıktık bakalım. Şöyle bir dolaşalım.
Yürüyüş yapalım. Biraz bize spor olsun. Gözüme de güneş geliyor. Güneş gözlüğümü almadım. Hava çok güzelmiş. Hatta şöyle şey aldım üstüme. Gerek de yokmuş yani. Öyle de çıkabilirmişim. Oğlumla parka doğru ilerliyoruz. Kendime bir top dondurma aldım. Ona da bir külah aldım. O kadar seviyor ki. Yani mutluluğunu gör-, görseniz inanamazsınız. Ayaklara bakar mısınız? Genel Karan. Oğlumu parka getirdim arkadaşlar. Salıncağına bindirdim. Etrafı izliyor dikkatle dikkatle. Karan sana da alayım mı ondan aşkım? Sana da alalım mı ondan? Parktaki vaktimizi doldurduk arkadaşlar. Hemen bir file markete uğrayayım hazır parkın yanına da gelmişken. Marketten de birkaç parça bir şey aldım arkadaşlar. Şimdi geze geze doğru eve gidelim. Girdik arkadaşlar. Karan'ın böyle çorbası vardı. Ondan şimdi ona biraz ısıtıyorum burada. Sonra içirip yatıracağım. Sonra da ben kendi işlerime girişeyim. Burada da oğluşum var. Anneciğim. Burada da aldıklarım var. Aldıklarımı size göstereyim isterseniz. Hazır buradayken. Şöyle Karan'ın sevdiği organik sütlaçtan aldım iki tane.
Çay karışımı yapacağım. Benim de çayım bitmiş. Evde yarım bir paket vardı. Onları eklemek için iki tane böyle Doğuş ve Çaykur'un çayını aldım. Üçünü karıştıracağım. Biliyorsunuz güzel oluyor. Şöyle film keyfi yaparsak diye bir tane çerez aldım. Tadına bakacağım. Şöyle bir tane gofretimiz var. Kahve yanına işte koymak için de böyle bayram çikolataları gelmiş. Bundan aldım. Nasıldır bilmiyorum. Bir tane de Eti'nin böyle tuzlu zeytinlisi çıkmış. Geçen Şevket bulursan al diyordu bana. Şimdi bunu aldım, bir deneyelim, tadına bakalım. Beğenirsek büyük paketini bulursam büyük paketini alacağım. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Oğlumun hemen çorbasını unutmadan tabaklayayım. Onu içirelim. O uyusun. Karan'ı yatağına koydum arkadaşlar. Uyuyor. Şimdi giysi odasına geldim. Buraları bir toparlayayım. Buralar darma duman olmuş gördüğünüz gibi. Önce makineye bir çamaşır koyayım. Şu kirlileri ayırayım. Bir güzel duşumu aldım ben. E, saçlarımı taradım. Havluma böyle sardım suyunu alsın diye. E, kurutma makinesini kullanmadım. E, geçen gün böyle kurutmuştum. Saçımın elektriğini falan çok güzel almıştı. Sonrasında düzleştirdiğimde çok rahat düzleştirebildim. O yüzden yine böyle sardım. Mutfağa geldim. Şimdi bu aldıklarımı dolaba koyacağım. Bir de çay almıştım biliyorsunuz. Onu karışım yapacaktım. Şu an hiç o modda değilim. Onu bugün yapmayacağım. Artık yarın karıştırırız. Şimdi sadece bir çayımı demliyorum ve çayımı alıp içeri geçiyorum.
Biraz çayımın demlenmesini bekliyorum arkadaşlar. Çayım olunca alacağım. İçeriye geçip biraz film keyfi yapmak istiyorum. Bugünlük videomu da burada sonlandırayım. Takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.